Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir aksilik oldu kızla ilgili. Ee, burada da biraz ürperdim diye geri, ondan fazla buralarda durmayacağım. Ee, geri dönüyoruz. Zaten burada pek bir şey yok. Sanki biraz akşam oluyor gibi. İnşallah şu çok güçlü bir şey değildir. Alan havada vurdu ha. Zıplarken vurdu Allah. A, a, usta adammış. Usta. Sanırım o bu biraz güçlü. Kaçamıyoruz. Oo. Ona aman vermemek lazım. Öldük. Eh, kurulandın diye bir de şerefsiz. Neyse evimize gidelim bari. İnşallah orada şey yapmışızdır. Ne, en azından şeye yakın öldük. Şu an akşam mı? Akşam olmak üzere. Şuradan eşya alalım üstümüze. Şunu almaya gerek yok. Hiç kılıcımız yok mu ya? Sopamız mı yok mu? Ha? Şu sopayı alalım. Şunu alalım, alalım gene ya. Pelerini alalım. Koruma korumadır. Şuradan biraz yiyecek yiyelim. Kız geldi. Biraz ağladı, sızladı. Bütün konsantrasyonu bozdu. Ok, tahta ok yapalım.
Şuradan. Yeter yani. Şimdi bir uyuyalım, sabah olsun. Allah. Her şey ters gidiyor. Sabah olsun. Oradan rahatla alalım eşyalarımızı. Normal e, bataklık değil bu. Light bir bataklık arkadaşlar orası. Yani olması gereken şeylerin çoğu yok. Nerede o? Evet, mezarın başında bekliyor abicim böyle diye. Nerede olduğunu göremiyoruz. Şöyle açalım. Tamam, üçü alalım elimize. Evet, şurada gözüküyor. Şuradan vuracağız. Çıkamıyor. Göremedim nerede olduğunu açıkçası. Yıldızlı bu. Daha, ondan biraz problem.
Evet, kadime almışız. Şimdi şunu giy. Nerede abi ses? Ses geliyor ama kendisi yok. Vuramıyoruz arkadaş. Temrenli ok bile çok az götürüyor. Bu şeyden de güçlü arkadaşlar.
Hele şükür. Şimdi onu aldık. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Dursun gerisi. Bunları koyup bir daha gelelim. Onu da alalım. Ondan sonra buradaki şeyi alalım. Atalım gitsin. Buradan alalım. Ee, şu geçidi. Burada durmanın anlamı yok. Evet. Şimdi üstümüzü bir boşaltalım. Ah. Şuraya koyalım ilk önce. Kadim Kabuk'ta dört tane mi vermiş? Kan torbası falan. Şunları bırakalım. Gidelim geri, diğer eşyaları da kurtarıp gelelim. Evet arkadaşlar, buradaki şeyi sökeceğim yukarıdan. Buradan yavaş yavaş şeye gideceğiz artık. Başka bir bataklık bulacağız. Demir olsaydı buralarda iyi olurdu. Demir madeni yok. Böyle boş bir bataklık. Şimdi buradan odun alıp gelmemiz gerekiyor yalnız. Bizim şey nerede ya da? Ha, burada varmış. Tamam, yedi. Evet, şunları alalım. Bu kalsın, ne olur ne olmaz.
Evet, şimdi usul usul gidelim. Troll var orada. Trolle dikkat edelim. Biz trolle işimiz yok. Hala geliyor mu arkadaş? Orada da bir troll var. Şurada bir enerjimizi toplayalım. Her taraf troll. Atlayamadık. <laughs> Olsun. Enerjimiz bir de olsun. Şuralarda da bir troll görüyordum sanki. Bunlar sık, sık değildi bunlar. Güncelleme ile buraları zorlaştırmak için trolleri arttırmışlar. Şuraya bakır. Orada da var, görüyorsunuz. Şu kıyıdan kıyıdan gitmek lazım.
Evet, Kadim'in burada işimiz bitti arkadaşlar. Kadim'le artık bundan sonra bataklık arayacağız. Kadim'in orada bulunan bataklığı bir bakalım dedik. Orada belki demir falan bulunur maden ama yokmuş. Evet, şimdi şunları yer değiştirelim. Şunları alalım. Evet, bunları yerine koyalım bakalım bir. Burada bir şey yok. Şu, heh. Al. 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 Sopayı da koyalım. Bıçak. Şunu şuraya koyalım. Geçit yaparız bir daha. Ha, şunu unuttuk. Pelerin. Bu ne pelerin? Geyik derisi pelerin. Bunlar ne işe yarıyor? Şunları yemek yapmada kullanılıyor. Şu jölemsi ve şunu alalım. Kaliteli odun alalım. Şimdi.
Ömer Bey.
Efendim.
Hadi bırakmanın dışarı çıkacağız.
Tamam. Hmm. Dragut dişi. Dragut dişini daha yapamıyoruz oku. Ona şuralara eşyaları koyalım. Ee, şunu bırak. Kemikler orada kalmış. Şunu bırak. Şunu bırak. Şu, şunlar ne işe yarıyor? Şu anda pek fikrim yok. Şu kafayı bırak, belki bir işe yarar.
Şeyin bakalım şöyle.
Evet.
Sonra yatak çarşaflar
<laughs>
Çenem uzun da olsun. Altına bir kendini çıkıyorsun.
Kalkman gerekiyor. Kalk gidiyor. Evet. İn yere. Yere in. Yere in.
Niye?
İn.
Evet. Şunu da bırakalım.
İn işte.
Şunu da bırakalım.
Bak nereden? Yatağın ucunda.
Tamam hiç kesmese olur böyle.
Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyoruz.
Ben hiç kesme altına geçiyor.
Bu bölümden sonra Allah nasip ederse başka bir yere bataklık, bataklığa gideceğiz.
Tam olarak işaret
O zamana kadar da havuçlarımız olur diye umut ediyorum. Aa, bataklığa Kadim'in oradaki tekneyle gideceğiz. Hala sağ, dur, şey duruyorsa sağlam. Şöyle bir bakalım.
şöyle
Hangi bataklığa gidelim ki?
keseceğim dedi. Şöyle
Kadim olan burada. Teknemiz şuralarda bir yerlerde. Şurası Fos çıktı. Hemen yakınında şurada bir yer var. Şurası çayır mı? Çayır.
benim
Şu çayıra şu çayıra gelebiliriz.
Tam şu,
onun yarısı da diğer tarafta.
Şu çayırdan
şu ben diyorum ki bak şu yatağın altına koyacak.
bataklığa girebiliriz.
Hiç kıpırdamayacak.
Olur. Orası olur. Büyük ihtimalle şuraya geleceğiz.
Makarna yapıyoruz, yapacağız. Ama yatay bir karışık görmeyeceğim, tamam mı?
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere inşallah.
Şuradan